Mesela değil nükleer silah kullanmak, parantez açarak söylüyorum. Bunu zikretmek bile sözleşmeye göre suç. Bende nükleer silah var bile denmemesi söyleniyor.
Ama İsrail sözleşmede yok benim bildiğim kadarıyla.
Mecazen söyledim diye geri atıyor.
Tabii hani bunu götürebiliyorsunuz ama.
Sonra artık Bakanlar Kurulu toplantılarına katılmayacağı açıklanıyor.
Neden yok o sözleşmede yok? Adam kabul etmiyor ki hala elinde olduğunu.
İşte olduğunu kabul etmiyor,
Ha, olduğunu kabul etmiyor.
Zaten bakanı görevden almasından belli.
sözleşmede de yok.
Tamam. Yani sen ona kızıyor. Neyse dönelim. Yani Amerikan resmi yönetimiyle İran bu şekilde yüz yüze gelmek istemiyor. Korkulan hal şudur. Bu bahsettiğimiz silahların tamamı Amerikan kuvvet yapısı içinde belli gruplara aitler. Kara kuvvetleridir, şudur budur filan. O kısım bizi ilgilendiriyor. Ancak bunlar her gelişte görev komutanlıkları CENTCOM'a aktarılıyor. Mesela o denizaltı şu anda CENTCOM'un komutasında. Ha. Bu iki grubun bölgeyi iyice büyük bir felakete sürükleyebileceğine ilişkin kanaat çok yaygın olarak sadece bölgede değil Ankara'dan hissediliyor. Ankara'da var. Hatta Suriye-Lübnan üzerinden ilerler ise bunun terör örgütlerinin işbirliğine dönüşebileceği, PKK, YPG'nin duruma vaziyet edebileceği, bu katılımın sağlanacağı, Esad yönetiminin belki düşürülmek isteneceği vesaire vesaire, bu uzatılıyor, uzatılıyor, uzatılıyor. Nitekim Irak ve Suriye'deki Amerikan üslerine yönelik saldırılardaki anomali, yani çok yüksek rakamlara çıkmış durumda daha önceki örneklerine kıyasla ve Trump'ın verdiği örnek gibi değil. Hani atıyorlar, bir füze bize doğru geliyor ama nereye doğru gidiyor? Değil, hepsi vuruyor. Hepsi vuruyor. Onlar içlerine kapanıyorlar, karşılık veriyorlar ve yaralı sayısı var çok yüksek derecede. Şimdi genel hattı bu. Burada hakikaten bu işin yayılma riski bulunuyor. Bu yayılma riskinin birinci aşamasında biz müdahil olmak zorunda kalırız. Bakın benim en büyük korkum bu, kaygım bu. Yani eğer Suriye'de ya da Irak'ta, hele hele kuzeylerine yakın bölümlerde bir değişiklik olması haline, ona dahi gerek yok. Terör örgütünün bu birleşimin parçasına dönüşmesi halinde biz askeri olarak müdahale ederiz. Başka şey.
PKK'nın yani parçası olması.
Tabii çünkü o zaman şöyle bir şey ortaya çıkmış olacak. CENTCOM, İsrail, nasıl tamamı PKK ki buna ilişkin çok.
O örgüt.
Bunu nasıl yani bu riski sadece ben tekrarlamak istedim. Yani Türkiye'nin reflekslerinde bu var. Mesela üsler konusu açıldığında şöyle gelişmeler oldu. Mesela Sayın Fidan'la Blinken'ın görüşmesinde bu konunun geçip geçmediğine ilişkin bir tartışma yaşandı kulislerde. Yani üsler, müsler tamam da hangi bağlamda geçebilir? Türkiye-Amerikan ilişkileri ortada.
İran'a yönelik acaba böyle bir şey olsa Türkiye bu üslerin kullanılmasına ne der gibi bir lafın kulislerde dolaşıyor olması, konuşulması çok ciddi. Fakat şöyle bir şey oldu. Aynı gün İncirlik üssüne yönelik bir protesto eylemi gerçekleşti. Amerika tarafı bunu koordine olarak algıladı. Yani ziyaretle, Blinken'ın ziyaretiyle üslere yönelik hareketi, protesto hareketini birleşik gördü. Yani bir cevap olarak. Çok sıra dışıydı. Bu okuma da sıra dışıdır ama ortaya çıkan şey vaka şu oldu. Joseph Votel, yani CENTCOM'un bir önceki komutanı çıktı. Voice of America eliyle bütün dünyaya ve en çok bize bir şey söyledi. Dedi ki evet tabii ki dedi Türk halkının protesto etme hakkı var. Yalnız Amerika Birleşik Devletleri şeyinde Türkiye Cumhuriyeti'nin de yani şunu söyledi. Buradaki varlığımıza yönelik bir şeyi biz yine kendimize alırız. Kendiniz kimsiniz kardeşim? CENTCOM'u alırız. Şimdi bu örneği birinci bölümdeki açılıştaki şeyi desteklemek için verdim. Aslında işlerin hani bir görünen tarafı var, bir başka katmanı var, bir de yürüyüş şekli var. Sadece ateşkesin sağlanması dışında Türkiye'nin başta olmak üzere şöyle bir talebi var. Bunların sorumluları artık hesap vermeli ki bir daha aynı rezillik asla bir daha yapılamasın. Kimse buna cesaret edemesin ve Orta Doğu'daki artık taşlar yerine otursun. Bunu birden çok söylüyor Ankara çeşitli ağızlardan. Diyor ki buradaki sorunun temeli şudur. İsrail bu şekilde burada durduğu sürece, gitsin anlamında değil, burada durduğu sürece Orta Doğu'nun bütünündeki, Büyük Orta Doğu anlayın onu, Büyük Orta Doğu'nun hiçbir yerinde huzuru olmayacak. Çünkü sorun bu. Yani sorun çıbanın başı İsrail diyor ve Amerika'yı da işaret ediyor. Yalnız da değil bir şey. O halde bunu nasıl halletmeyi düşünüyoruz? O halde nasıl bir yöntem kullanabiliriz? Bugüne kadar konuştuğumuz, tartıştığımız ve yaşadığımız hiçbir olay bunlara çözüm olmuyor. Çözüm olmuyor. Geriye bir tek şey kalıyor. O da küresel bir itiraz halini pratiğe dönüştürmek. Birkaç olay saymak istiyorum. Şeyleri söylemeyeceğim. Gerçekten beni şaşırttı. Mesela Londra'daki, Fransa'daki, Amerika Birleşik Devletleri'nde yüz binlere, mesela Londra bugün 1 milyonu aşmış dediler. Bilmiyorum. Batı basınında da çözülmeler başladı. Yani orada da artık hani ya bu iş bir gün biter, bunların hesabı değil de hani utanacak halimiz kalmıyor. Bunun bir yere varıp varmayacağını bilmiyorum. Ama şunu biliyorum. Küresel kamuoyunda böyle bir şey var.
Etkisi olacak muhakkak. Muhakkak etkisi olacak.
Etkisi var. Yani küresel kamuoyunda böyle bir rahatsızlık var. Şimdi bir fark var yalnız. Bölgede zaten yani hem Kafkaslardan, Hazar'dan batıya doğru hem de Orta Doğu'da hem de Afrika'ya kadar sirayet eden bir doğu ilerlemesi var. Buradaki birkaç olay sayacağım. Mesela şeyi biz az önemsedik, keşke üzerinde daha çok durabilseydik. Mısır ve Suriye ve Türkiye'nin bugün aynı fotoğrafta yer alıyor olmasını.
Önemli.
Şunu çok küçümsedik, küçümsemedik de az gördük. İran ve Suudi Arabistan arasındaki ilişkilerin Her şeyi değiştiren bir boyuta geldiği, Yani inanılmaz bir şeydir.
Geldi, evet.
Ve bunu Çin'in başardığı. Gerçek bu yani, yüzleşmek lazım. Azerbaycan-Ermenistan Savaşı'nın yarattığı yeni jeopolitiğin her şeyi değiştirdiği. Mesela yine şunlara dikkat isterim. Hani petrol fiyatının 127-130 bandına fırlayacağı söyleniyor. Bu Rusya için ya da benzeri ülkeler için büyük nimetler ortaya çıkaracak. Fakat Batı, biz de dahiliz maalesef. Biz de bundan etkileneceğiz anlamında diyorum. Çok büyük bedeller ödeyecek. Moody's bugün hiç görülmemiş şekilde, beni ilgilendirmiyor kredi derecelendirme kuruluşları ama şöyle bir şey yaptı. Amerikan hükümetinin notunu negatife çevirdi. Yani bakın, ekonomiyi sordular. Dediler ki bu adam hala yani en iyi durumu şudur. AAA+. Sen bunu AAA'ya indirmiştin. Şimdi Amerikan hükümetini hiç bunlara bakmadan eksiye indiriyorsun ama notunu değiştirmiyorsun. Ben de zaten şeye verdim dedi oyu. Hükümete verdim. Yani hükümetin gideceğine düşürdü adam. Bunların toplamından şunu çıkar. Ha, biraz önce bakın Washington Post gazetesi çok taze. Ukrayna'da Kuzey Akım saldırısını yapan Ukraynalı komutanların isimlerini yayınladı. Bunlar da dedi emirleri Genelkurmay Başkanı'ndan aldılar ve haberi orada kesti. Bunun ucu şuna gidecek. Zelenski ve Amerika Birleşik Devletleri. Yani şey değişiyor demek istiyorum. Üç tane parça var. Bir, küresel denklemde Doğu'nun daha baskın halde buraya yükleniyor olması. İki, yine küresel kamuoyunun bu olaya verdiği beni de şaşırtan ama yüksek tondaki reaksiyon. Üç, sahada birçok yerde geri çekilmeler başlamış olması. Ukrayna'da büyük bir dram yaşayacak, Batı öyle gözüküyor. Burada da öyle gözüküyor. Nitekim Çin'le her gün küfür eden Biden, Çin'e her gün küfür ve bütün bu dertlerin başı olan Çin'le şimdi görüşmeye söyledim bunları. Şimdi bu genel hattı bu.
Amerika.
Bunların üzerine binen, bu dalganın üzerine bilen bir platform ancak işimize yarayabilir. Şey için değil, kapıyı açtırmak ya da buradaki masumları, sivilleri kurtarmak için değil. Bir daha olmamasını sağlamak ya da yargılamak, nükleer sorunu çözmek vesaire.
Tam kalıcı barış. Peki.
Son nükleer için de bir şey söyleyeyim. Bunlar 69'da gelmişler. Demin şeyi anlatıyordun ya Coşkun, 69'daki olayı anlatıyordun ya. Golda Meir'den bahsetmiş. 69'da gelmiş bu silahlar. Ve bu silahların, yani nükleer silahları söylüyorum, sonra yenilemişler vesaire, Amerika destek vermiş. Hukuki açıdan yapılacak hiçbir şey bulunmuyor.